Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum ve ilk videomda şu eşyalarımı tanıtacağım. Böyle 3 tane tırnak bakımı için. Hemen başlayalım. Şunları açmayacağım çünkü her an dökülebilir. Çünkü ben tutuyorum kamerayı, bir elde nasıl bir şeyler yapabilirim bilmiyorum. İlk önce şu düşen asetonumuzu tanıtmak istiyorum. Böyle asetonumuzun adı Verona. Verona. Pembe renkte. Şurasında gül var. Çok güzel kokuyor. Böyle. Azıcık kalmış bunda da. Almam lazım yine. İkincisi Clara. Clara değil mi? Claralina. Böyle. Beyaz renkli falan filanla. Üçüncüsü de bu. Böyle. Golden Rose. Böyle sistem, pardon. Böyle. Golden Rose. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Umarım eşyalarımı beğenmişsinizdir. Başka eşyalarıma bakmak istiyorsanız like atıp ve abone olup aşağıda yorumlar kısmını yazmanız yeterli arkadaşlar. Bay bay.